Şimdi baştan yorumsuz çalıyorum. Yapacağımız tezene üste vuruyoruz. Orta aynı anda kick de yapabiliriz. Ezber seviyesinde çaldığınızda da artık eseri çalıyorum diyebileceksiniz. Si, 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 do, re, re. Daha senden gayrı. Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni güzel bir kısa sap bağlama videosuyla daha birlikteyiz. Bugün sizinle Daha Senden Gayrı Aşık mı Yoktur diye de bilinen Vay Deli Gönül isimli türküyü yapacağız. Beni baştan itibaren atlamadan güzel bir şekilde dinleyen arkadaşlar da çok güzel çalacak ve çevrenizde sizi dinleyenler gerçekten mest olacaklar. Bu güzel eseri yaparken, icra ederken bölüm bölüm yapacağım. Daha sonra birleştirerek ilerleyeceğiz arkadaşlar. Her bir bölümü ezber yapana kadar devam edin. Her bir bölümü gerçekten çok iyi çaldıktan sonra diğer bölüme geçin. Bu şekilde çalıştığınızda videonun sonunda eseri çok güzel bir şekilde öğrenip tabii ki birkaç gün pekiştirdiğinizde ezber seviyesi, bak bu çok önemli arkadaşlar, ezber seviyesi. Ezber seviyesinde çaldığınızda da artık eseri çalıyorum diyebileceksiniz. Kısa sap bağlama dersleri ara vermesin, kısa sap bağlama derslerine devam edelim istiyor musunuz? İstiyorsanız beğenin arkadaşlar. Yorumlara ve beğenilere dikkat edelim. Hazırsanız esere geçelim. Şimdi kıymetli dostlar, eseri hem birinci versiyonda hem de ikinci, sadece orta teli kullanarak çalacağız. Aslında siz ilk bölümü bütün telleri kullanarak daha sonra ortadan çalarak renklendirebilirsiniz. Tabii bu sizin tecrübenize ve çalışmanıza bağlı. Şimdi gelin hangi tezeneyi yapacağımıza bir bakalım. Yapacağımız tezene üste vuruyoruz. Orta teli takarak üst tele geliyoruz ve kaldırıyoruz. Yani vur, tak, tak, vur, tak, tak, vur, tak, tak. Bu zor versiyonun tezenesi. Tabi vururken şu orta parmağımızı tam üste vururken aynı anda kick de yapabiliriz, vurabiliriz. Çok güzel olur. Bunu beş dakika boyunca üç tekrar çalışın. beş, on, on beş. Yani on beş dakika boyunca bunu, sadece bunu çalışın arkadaşlar. Klavyeyi tutun, ses gelmesin.
Bakın üste vururken tabi bu ikinci versiyon, yani gelişmiş versiyonda çaldığımızda yapacağımız tezene. O yüzden biraz zorlanabilir yeni başlayan arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Ankara ritmini kullanacağız. Yani vur, vur, çek. Ankara'yı biliyorsunuz. Vur, vur, çek. elli, yirmi beş, yirmi beş gibi düşünün. elli, yirmi beş, yirmi beş, elli, yirmi beş, yirmi beş. Bilirsiniz. Gelin ilk versiyon, basit versiyonda eseri çalalım. Şimdi şunu yapacağız. Böyle gidecek. Şimdi basitten alıyoruz. Bakın. Do, re, re. Ne yaptım? Do da aşağı vurdum. Re'lerin ikisinde de aşağı yukarı yaptım. Yani do, re, re. Sonra bir daha re, re, re. Re, re, re. Muazzam. Yapıyorum bir daha. Do, re, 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 re. Harika. Şimdi do'yu bir süslersek tadından yenmez değil mi? Do, re, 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 re. Üçüncü kez re, re, re yaptık. Birleştiriyorum. Do, re, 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 re. Mi, fa, fa. Mi, fa, fa. Mi, fa, fa. Bunu ekledim. Do, re, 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 mi, fa, fa. Devam. Mi, re, re. Şimdi buraya kadar yapıyorum. Do, re, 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 mi, fa, fa, mi, re, re. Devam ediyorum. Do, si, si. Birleştirelim. Do, re, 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 mi, fa, fa, mi, re, re, do, si, si. Devam edelim. Do, do, do. Devam edelim. Re, mi, mi. Birleştirelim en baştan. üç, dört. Do, re, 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 mi, fa, fa, mi, re, re, do, si, si, do, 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 re, mi, mi, re, do, do, si, la, la, si, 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 do, re, re, do, si, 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 la, la, la.
En son kısım bu. Birleştiriyorum. Do, re, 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 mi, fa, fa, mi, re, re, do, si, si, do, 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 re, mi, mi, re, do, do, si, la, la, si, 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 do, re, re, do, si, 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 la, la, la. Burası zor işte. Yapacağım. Şimdi fa diyeze koy parmağı. Alttan yukarı çek. Sadece alt teli. Sonra dördüncü parmağı çarp. Şu dördüncü parmağı çarparak ses çıkar. Sonra la'ya al birinci parmağını. Sonra aşağı yukarı yap. Orta teli. Sonra bir daha üst tel. Sonra bunu yap tekrar. Yani en son ölçülerle birleştirelim. Do, si, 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 la, la, la. Şimdi en baştan birleştirelim. Tekrar başa döndü bakın. Sözlerine devam edelim. Daha senden re, do, si, do, si, la, si, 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 do, re, re, do, si, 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 la, la, la. Şimdi söz kısmı bu. Daha senden gayrı gayrı aşık mı yoktur?
Sonra devam ediyor. Daha senden gayrı. Yani do, re, re, mi, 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 fa, sol, sol. Fa, mi, mi, re, do, do, re, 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 mi, fa, fa. Devam ediyor. Mi, re, re, do, si, si, do, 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 re, mi, mi. Devam ediyor. Re, do, do, si, la, la, si, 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 do, re, re. Devam ediyor. Do, si, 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 la, la, la. Daha senden gayrı aşık mı yoktur? Nedir bu telaşın, vay deli gönül. Şimdi parça burada bitti. Yine birçok şeyi yapmadık, çarpmaları falan. Şimdi gelin orta kısma bakalım ama ortada çalarken belli bir yerine kadar çalıp daha sonra diğer bölüme, yani ilk başta yaptığımız kısma dönüş yapmak durumundayız. Buranın ritmini hatırlayın. Vur, çek, çek, vur, çek, çekti. Şimdi do, üst tel ve ortayı aynı anda vuruyorum. Re, re. Şimdi bir daha. Değil mi? Devam ediyorum. Mi, fa. Mi, fa da. Yani devam ediyorum. Üst telle beraber vurdum yine mi'yi. Re, do. Birleştirelim. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şimdi baştan yorumsuz çalıyorum.
Nasıl? Muazzam oldu değil mi? Güzel oldu. Şimdi burayı siz geliştirebilirsiniz. İki kez çaldıktan sonra daha senden gayrı gayrı aşık mı yoktur. İlk başta çaldığımız kısmı çalıyorsunuz ve eser burada devam ediyor. Artık bundan sonrasını siz kendiniz geliştireceksiniz. Aslında ben iki taraflı da gösterdim. Siz ister buradan başlarsın, ister buradan başlarsın, sonra birleştirir ya da tamamını buradan çalar, tamamını ya da buradan çalabilirsin. Birleştirerek ilerleyebilirsin. Beni sıfırdan takip eden öğrencilerim beni daha iyi anlayacaklardır. Evet kıymetli dostlar, bir videonun daha sonuna geldim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bunu beğenerek gösterin arkadaşlar. Tabii ki eseri çaldıktan sonra Instagram D M'den ya da TikTok'tan bana atabilirsiniz. Ben de dinleyip bir yorumlayayım, değil mi? E videoyu artık kapatalım. Güzel türkülerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.